Türk milleti için inanmışlığın özüydü Çanakkale. Gazi Mustafa Kemal Çanakkale ruhunu şöyle ifade ediyordu. Karşı siperler arası sekiz metre. Şehadet muhakkaktı. Şehit olan kardeşlerini görenlerin onların yerine koşuyor, şehit olacaklarını bile bile en ufak bir tereddüt göstermiyor, kelime-i şehadet ile şehadete koşuyorlardı. İşte Çanakkale zaferini kazandıran ruh budur. Kundaktaki çocuğunu, ailesini ardına bırakarak savaşmaya giden, ana kucağından yeni kopmuş, düşmana kafa tutan yiğitler, boyundan büyük silahlarla vatanı kurtarmaya giden mertler, tek koluyla savaşan Mehmet Çavuş, erkek kılığına girerek savaşan Halime Çavuş, tamamı şehit olan elli yedinci Alay. Evladının saçlarını kınalayarak vatana kurban olsun diye Çanakkale'ye gönderen analar ve daha nice isimsiz yiğitler. Şehitler tepesi boş kalmasın. Ezanımız semadan eksik olmasın diyerek yedi düvele Çanakkale'nin geçilmez olduğunu göstermişlerdir. Dönmeyi hiç düşünmediler. Bir hilal uğruna gözlerini bile kırpmadan canlarını verdiler. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Şehitler tepesi boş kalmamış, ebediyen boş kalmayacaktır. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere kahraman şehitlerimizi ve ebediyete göç etmiş tüm gazilerimizi şükran ve rahmetle anıyorum.